Ayça Altıntığ'ın hazırlayıp sunduğu Ayça ile EconoCast programını dinliyorsunuz.
Sevgili Radyo Anatolia dinleyicileri, Ayça ile EconoCast programına hoş geldiniz. Ben Doktor Ayça Altıntığ. 2017 yılının 10. haftasında sizlere Los Angeles'tan sesleniyorum. Her zamanki gibi programımıza geçtiğimiz haftanın piyasa özetleriyle başlıyoruz. 2017 yılının 10. haftasında Amerikan borsaları genelde düz bir izleyiş sergiledi. Salı ve çarşamba günleri rekor artışlar yaşadıktan sonra kazandıkları değerin bir kısmını Perşembe günü kısa vadeli kârı nakite çevirme amaçlı satışlar ile biraz kaybetse de haftayı genel olarak artış ile kapattı borsalar. Ana 3 endeksimize bakarsak her zamanki gibi Dow Jones endeksi geçtiğimiz haftayı %0.9'luk bir artış ile 21.006 seviyesinde kapattı. Standard & Poor's 500 endeksi de benzer bir seyir takip ederek %0.7'lik bir artış ile 2383 puan seviyesinde haftayı sonlandırdı. Nasdaq Teknoloji Endeksi ise biraz daha düz bir hafta yaşadı ve haftanın sonunda sadece %0.4'lük bir artış ile 5871 puan seviyesindeydi. Bu sırada petrol fiyatları da hafta içinde %1.4 düşerek yeniden varil başına 53 dolar 21 sent seviyesine geriledi. Perşembe günü yaşanan düşüşlere kadar Dow Jones Endeksi 12 gün üst üste günlük artışlarıyla kapanmıştı. S&P 500 endeksi de Dow Jones kadar güçlü olmasa da 5 haftadır aralıksız haftalık artışlar ile işlemlerini sonlandırıyor. Piyasalarda çarşamba günü yaşanan bu ciddi artışın sebebi yine son zamanlarda olan pek çok gelişme gibi politikti. Amerikan Başkanı Donald Trump'ın Salı günü Amerikan Kongresi'ne yaptığı konuşma yatırımcılar tarafından pozitif karşılandı. Her ne kadar Trump hükümetinin gerçekleştirmeyi planladığı kanun değişikliklerinin detayları konusunda çok hafif kalsa da konuşmanın gerisi genel olarak yatırımcılar arasında olumlu karşılandı. Birkaç programdır sürekli politik gelişmelerden ve politik beklentilerin borsalara yansımasından bahsediyoruz. Bir süre daha da bu durum devam edecek gibi gözüküyor. Amerikan ekonomisi ve finansal piyasaları Donald Trump'ın vaatlerinin gerçekliği konusunda kesin bir değerlendirme yapmadan önce piyasalardaki bu pozitif bakış bitmeyecek gibi gözüküyor. Şu anda araştırmacıların açıklamalarına göre ortalama bir Amerikalı geçen seneye göre %35 daha fazla politik haber takip ediyor. Politik haberlerin ve bölünmüş politik yapının bütün herkese etkisini aldığı böyle dönemlerde politik gelişmelerin piyasalara etkisi konusunda nelere dikkat etmemiz gerektiğini bilmek çok önemli.
En başta gündelik gelişmelerden çok temel ekonomik verilere bakmak lazım. Böyle yerli haberlerin önem kazandığı dönemlerde haberlerde belirtilen beklentiler ile temel ekonomik veriler arasındaki ilişki her zaman birlikte gitmeyebiliyor. Benim bütün yatırımcılara tavsiyem şu anda içinde olduğumuz gibi dönemlerde temel makroekonomik gelişmelere daha çok önem vermeleri. Bu hafta piyasalardaki gelişmelerden sonra Amerikan Merkez Bankası'nın Mart ayında faiz artırımına gitmesine artık bütün piyasa katılımcıları kesin gözüyle bakıyor. Amerikan Merkez Bankası Fed 1 Mart itibariyle resmi açıklamalar yapmayıp toplantılarda bulunduğu döneme girdi. 14 Mart günü bir sonraki faiz açıklamasını yapacak. Piyasaların faiz artış beklentilerini Merkez Bankası'nın karşılayıp karşılamayacağını 14 Mart'taki açıklamalarda göreceğiz ve tabii ki siz Radyo Anatolia izleyicileriyle paylaşacağız. Dediğim gibi haberlerin bu kadar çok, beklentilerin artmış ama gerçeklerin belirsiz olduğu dönemlerde yatırımcıların dikkat etmesi gereken diğer noktada bu artan belirsizlik. Piyasalar beklentilere verdiği önemi arttırıp bu beklentilerin gerçekleşip gerçekleşmeyeceğine daha az bakarken ve bu belirsizlik gitgide artarken yatırımcı için piyasalardaki volatilite ve sonucunda gelen risk giderek önem kazanıyor. Bunun üstüne yurt dışından Brexit ya da Fransa seçimlerindeki aşırı sağ etkiler de eklenince bütün dünyadaki yatırımcıların belirsizliğe ve belirsizlikten kaynaklanan riske karşı daha duyarlı olmaları gerekiyor. Ben bizi dinleyen yatırımcılarımıza artan belirsizlik ve artması beklenen volatilite için hazırlıklı olmaları ve gereken yatırım önlemlerini almaları konusunda uyarılarda bulunmak istiyorum. Önemli olan bir başka noktada haberlerin ve piyasalarda yankı bulan açıklamaların içinden gürültü yaratan sesleri ayıklayıp gerçekten önemli haberleri bulup onlara göre yatırımları şekillendirmek. Bu konuda benim yatırımcılara verebileceğim tavsiye, yatırım hedeflerinizi gözden kaybetmeyin. Her ne kadar kısa vadede bazı yatırımlar, borsadaki oynamalar politik durum yüzünden çekici gelse bile bunun çoğu gürültü olabilir. Yatırımcı olarak önemli olan bu gürültüyü dinlemeyip yatırım gayelerine göre portföylerini aynı şekilde devam ettirmek ve kısa vadeli değişikliklerden kaçınmak. Borsaların bu kadar yükseldiği dönemlerde portföylerde temel yeniden dengelemelere gitmek de gerekebilir. Bu yeniden dengelemeleri ve ne şekilde yapılmaları gerektiğini önümüzdeki haftaki programımızda daha detaylı anlatacağım.
Amerikan piyasalarındaki iyimserlik ve artışlar bütün dünyada yankı bulmuş durumda. Avrupa piyasaları, Çin ve Japonya borsaları hepsi geçtiğimiz 2-3 haftayı kesintisiz artışlarıyla kapattılar. Bu da yatırımcılar için uluslararası çeşitlilik ihtimalinin hala devam ettiğini gösteriyor. Bu haftalık bu kadar. Önümüzdeki hafta yeniden güncel piyasa haberleri, dünyadaki finansal gelişmeler ve portföy çeşitlendirmeleri üzerine bilgiler ve tavsiyeler ile sizlerle beraber olacağım. Ben Doktor Ayça Altıntığ, Radyo Anatolia dinlemeye devam edin.
Ayça Altıntığ'ın hazırlayıp sunduğu Ayça ile EconoCast programını dinlediniz.